King Viserys of House Targaryen, the first of his name, King of the Andals and the Rhoynar and the First Men, Lord of the Seven Kingdoms and Protector of the Realm.
Herkese selamlar arkadaşlar. Argumento kanalına hepiniz hoş geldiniz. Muhteşem bir bölümle House of the Dragon'a veda ettik. Birçok kişi için gerçekten favori bölüm oldu. İçerisindeki diyaloglar, konuşmalar, oyunculuklar harikaydı. Ve en güzel tarafı da daha bitmemiş olması. İki bölüm daha kaldı. Yeni bölümle alakalı fragmanda aslına bakarsanız çok şey hem göstermiyorlar hem de gösteriyorlar. Ve ben de bu yüzden bir fragman incelemesi direkt yayınlamayı istedim. Birazdan fragman incelemesine geçeceğiz. Fakat fragman incelemelerinde duyurmayı tercih ettiğim bir olayım var. Geçen fragman incelemesinde de söylediğim gibi bir soru cevap videosu hazırlamayı düşünüyorum. O yüzden Buz ve Ateşin Dünyası evreni ile alakalı, House of the Dragon dizisiyle alakalı merak ettiğiniz soruları bu videonun altına yorum olarak yazarsanız hazırlayacağım videoda bunlara cevap vereceğim. Önceki videonun altına yazdığınız soruları buraya yazmazsanız sevinirim arkadaşlar. Onların hepsini not aldım ve birçoğunu da soru cevap videosunda cevaplandıracağım. Evet, hazırsanız incelemeye başlayalım. Fakat uyarımızı yapmadan geçmeyelim. Bu inceleme çok ağır spoiler içerecek arkadaşlar. Önceki fragman incelememde söylediklerimin neredeyse tamamının dizide çıkmasından da yola çıkarak bu bölümde de bu fragmanda da aynen söyleyeceklerimin dizide çıkacak olması muhtemel. O yüzden de ben spoiler istemiyorum diyeniniz varsa videodan ayrılabilir. Evet, fragmanımız taht odasıyla başlıyor. Demir tahtı karanlıklar içerisinde görüyoruz. Bir önceki bölümde bu taht odasında geçen olayları, o kadar insanın bu taht odasında olması, Viserys Targaryen'ın bu tahtta son kez oturması, bu kadar duygu yüklü sahnelerin geçtiği bu taht odası şimdi karanlıklar içerisinde hiç kimse kalmamış. Viserys Targaryen'ın da ölmesiyle beraber arka planda artık gelişecek olan taht oyunları ve ejderhaların dansı başladı. Evet, kitapta da çok güzel yer verilmiş olan bu konseyi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu konseyde olan o kadar çok olay var ki ve bu konseyde bulunan her bir karakter için önemli olaylar var gerçekten. Otto Hightower burada işimiz bitene kadar kapılar kapalı kalacak diyor. Aynı zamanda Criston Cole de burada çok büyük bir öneme sahip. Lord Beesbury bu yapılanın ihanet olduğunu söylüyor. Evet, fragmanın ilerleyen bölümlerinde gördüğümüz bu ihanettir diyen adam Lord Beesbury arkadaşlar. Bu adam konseyde Rhaenyra'yı destekliyor ve onun hakkını savunuyor. Ve bu yapılanın ihanet olduğunu söylüyor. En sonunda onurlu erkekler ettikleri yemeğinin arkasında dururlar deyip konseyden ayrılmaya çalıştığında Criston Cole tarafından kitapta anlatıma göre boğazı kesilerek ya da zindana atılarak bir şekilde öldürülüyor. Ölümü tam olarak belli değil nasıl öldürüldü fakat Şöyle bir şey geçiyor. Ejderhaların dansında akıtılan ilk kan Lord Beesbury'e aittir. Ve burada da büyük ihtimalle bunu göreceğiz. Burada kılıcını temizleyen bir kral muhafızı görüyoruz ki büyük ihtimalle bu kral muhafızı Criston Cole olacak. Burada temizlediği kan kime ait? Kral muhafızları içerisinde bu durum nasıl karşılanacak? Acaba kitaptaki gibi kral muhafızları bölünecek mi? Daha doğrusu bölündüyse bunlara yenileri eklenecek mi? Aynı zamanda Sir Harold hala yaşıyordu biliyorsunuz. Normalde burada ölmüş olması gerekiyor. Kitapta ölüyordu. Acaba burada Criston Cole Sir Harold'u da mı öldürecek? Çünkü kendisiyle alakalı ufak tefek sorunları vardı. Burada bunların hepsini görmüş olacağız. Evet, burada Alicent Hightower bana Aegon'un kral olmasını istediğini söyledi diyor. Biliyorsunuz ki Viserys Targaryen ölmeden önce Buz ve Ateş'in şarkısından, Aegon'un kehanetinden, Aegon'un rüyasından bahsediyordu. Fakat Alicent Hightower bunu yanlış anladı. Oradaki Aegon aslında Fatih Aegon'du. Fatih Aegon Targaryen Westeros'u fethettikten sonra bir rüya görüyor ve bu gördüğü rüyada Buz ve Ateş'in rüyası adını veriyor. Ve bu rüyadan Rhaenyra'ya bahsediyor. Viserys Targaryen de bu rüyadaki kişinin Rhaenyra'nın ya da Rhaenyra'nın soyundan gelecek birisinden olduğunu düşünüyor. Fakat o sırada konuştuğu kişi Alicent. Alicent bu olayın tamamını yanlış anlayarak oğlu Aegon'u tahta çıkarmak istiyor. Evet, burada insanların büyük kalabalıklar halinde bir yerlere koşuşturduğunu görüyoruz. Bu koşuşturmanın ne olduğunu fragmanımızın ilerleyen bölümlerinde açıklayacağım. Devamında Otto Hightower taht odasında birileriyle konuşuyor ve bu konuşma esnasında birileri diz çöküyor, birileri çökmüyor. Şimdi burası da aynen kitaptan alınmış bir olay. Otto Hightower torunu Aegon'u kral ilan etmeden önce herkesin ona bağlılık yemini etmesini söylüyor. Ve burada Aegon'u destekleyenler var, desteklemeyenler var, diz çökenler var, çökmeyenler var. Kitapta diz çökmeyenlerin hepsi zindana atılıyor arkadaşlar. Burada ne olduğunu göreceğiz. Devamında kralın şehrini kasvetli ve sisli bir ortamda görüyoruz. Gerçekten de sıkıntılı bir durum çünkü kralın şehrinde yaşayan insanlar da bir savaşın çıkacağını anlayacak ve büyük ihtimalle hani ejderhalar tarafından saldırıya uğrayabilme ihtimalleri var. Bu korku onlarda nasıl bir etki yaratacak, bunları da göreceğiz. Otto Hightower burada bir kral muhafızıyla konuşuyor. Bu konuştuğu kral muhafızı Eric Cargill arkadaşlar. Bu kral muhafızının aynı şekilde bir ikiz kardeşi var ve o ikiz kardeşi de aynı şekilde bir kral muhafızı. Diğer kardeşi olan Eric olabilir. Birisi E ile Eric, öbürü A ile Eric. Bu iki arkadaş da kral muhafızı. Burada Otto hangisiyle konuşuyor tam olarak bilmiyorum. Zaten anlamak da mümkün değil. Evet, kitapta farklılık olarak Rhaenys Targaryen kralın şehrindeydi ve odasına kilitlenmiş bir durumda. Rhaenys Targaryen'in kralın şehrinde olmaması önemliydi. Oradan nasıl çıkacağını, nasıl kaçacağını hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Açıkçası ben merak içindeyim. Evet, burada yine bir kral muhafızı görüyoruz ve fark ettiyseniz yine kral muhafızının yüzü gösterilmiyor. İşte bu gösterilen kral muhafızı Eric Cargill arkadaşlar.
Bu adam Rhaenyra'ya sadık bir kral muhafızı ve kendisi Kral Viserys Targaryen'ın tacını alıp Rhaenyra Targaryen'e götürüyor ve aynı şekilde babasının öldüğünü Rhaenyra Targaryen'a haber veriyor. O yüzden de hikayemizin bu bölümünde çok önemli bir yere sahip ve kralın şehrinden nasıl kaçtığını da aynı şekilde görmüş olacağız. Bu yanındaki karakter Rhaenys Targaryen olabilir, Mysaria karakteri olabilir, bağımsız bir şekilde sadece atıyorum. Bununla alakalı kitapta zaten bir olay yok. Kim olduğunu da göreceğiz bu kapşonlu karakterin. Evet, Larys Strong burada öğrenmeniz gerekebilen bir şey buldum diyor. Şimdi Larys Strong'un bunu söylemesinin ardından bir çocuk geliyor ekrana. Larys Strong burada bu çocuktan bahsediyor olabilir, bahsetmiyor olabilir. Çünkü Larys Strong'un hikayemizdeki yeri çok derin ve çok önemli. Özellikle bu saatten sonra. Fakat kastettiği şeyin ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Buradaki çocuğun da aslına bakarsanız tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Bu çocuk büyük ihtimalle Alicent'ın oğlu olan Aegon'un piçi olacak. Fakat bu piç çocuk kimden olma bunu bilmiyoruz. Daha önceki bölümde Diana adında bir hizmetçiye tecavüz ettiğini biliyoruz Aegon'un. Ve bu Diana'ya bir çay içirildi. Fakat bu çay Mysaria karakterinin casusu olan kadın tarafından getirildi. O yüzden de Diana'nın da aynı şekilde bir piçi olacağını düşünüyoruz. Fakat buradaki çocuk kimin, bu çocuk kimin piçi ya da bu çocuğun olayı ne tam olarak bilmiyoruz. Bunu da öğreneceğiz. Diana'nın piçi olamaz bu çocuk. Daha ne ara büyüdü de ne ara bu olaya geldi. Büyük ihtimalle söylüyorum Aegon'un piçlerinden birisi olacak. Ama hikayedeki işlevi, yeri ne olacak bunu hep beraber göreceğiz. Evet, Aemon Targaryen'ı görüyoruz burada. Aemon Targaryen buraya ne için geldi? Burada ne yapacak? İnanın hiçbir fikrim yok. Mysaria karakterinin yanına gelmiş olabilir. Larys Strong eğer o piç çocuğun yerini söylediyse onun için gelmiş olabilir. Belki o çocuğu öldürebilir. Yani o kadar çok şey söylenebilir ki bu sahne alakalı. Alakasız normal bir sahne de olabilir. Evet, konseyde kılıçların çekildiğini görüyoruz. Burada Criston Cole Sir Harold'a kılıç çekiyor ve inanın şu anda fragmanın bu kısmında kılıç çektiği kişinin Sir Harold olduğunu sakalından fark ettim. Şaşkınım şu anda. Gerçekten <laughs> şaşkınım. Sir Harold da burada büyük ihtimalle kavga edecekler ve Criston Cole Sir Harold'ı öldürecek. Büyük şerefsizlik ve Criston Cole'dan çok daha nefret edeceğiz bu sahneden sonra yine büyük ihtimalle. Evet, burada yine Erryk Kargylee'ye benzeyen bir adam görüyoruz. Burada birisiyle dövüşüyor. Dövüştüğü adam Erryk Kargyle olabilir. Yani bu iki kardeşin, bu iki ikiz kardeşin birbirleriyle dövüşmeleri çok önemli. Hikayemizin ilerleyen bölümlerinde de bu iki kardeşin önemli yerleri var. Burada bir kardeş kaçmaya çalışırken öbürü onu durdurmaya çalışıyor olabilir. Tekrar söylüyorum, çok bağımsız şeyler de olabilir. Çünkü fragmanlarda çok çıkartmak çok zor. Çok böyle kısa kısa sahneler vermişler arkadaşlar. Tamamen kitaptan aldığım bilgilerle sıkıyorum şu anda. Evet, kılıçlar çekiliyor, bayraklar çekiliyor ve borular üfleniyor. Neden? Çünkü Ejderha Kayası'nda Kral Aegon Targaryen'ın taç giyme töreni yapılacak. Fakat burada Aegon Targaryen'ı kaçarken görüyoruz. Büyük ihtimalle Erryk Kargyle tarafından kovalanıyor. Çünkü yine büyük ihtimalle Aegon Targaryen tahta geçmek istemiyor, tacı takmak istemiyor ve onu Ben kral olmak istemiyorum diye kaçarken görmek inanılmaz keyifli, eğlenceli olacak arkadaşlar. Kendisi normalde kitapta önce kral olmak istemiyor, ablasının hakkını çalmak istemiyor. Sonrasında yeğenlerinin Strong olması dolayısıyla soyunun devamını düşündüğü için tahta geçmeyi kabul ediyor. Fakat burada farklı bir yöntem izleyecekler büyük ihtimalle ve Aegon'un taç giyme töreni Ejderha Çukuru'nda yapılacak ve burada da gördüğünüz gibi halk akın akın Ejderha Çukuru'na doğru ilerliyor. Yani Ejderha Çukuru'nun yapısı vesairesi gerçekten muhteşem. Buradaki taç giyme törenini de canlandıracak olmaları gerçekten muhteşem ve harika olacak. Harika bir bölüm bizi bekliyor arkadaşlar. Evet, fragmanımız da bir taçla kapanıyor. Bu taç Fatih Aegon Targaryen'ın Valyria çeliğinden yapılma ve yakutlarla bezeli olan tacı. Bu tacın Targaryen hanedanı için önemi gerçekten çok büyük arkadaşlar. Ve Jaehaerys Targaryen'ın ve Viserys Targaryen'ın tacının da götürülmesiyle beraber Fatih Aegon'un tacı ile beraber taçlanacak Aegon Targaryen. Aynı zamanda tacın şekli de gerçekten muazzam olmuş. Normalde Valyria çeliği daha parlak olur fakat şöyle bir şey var arkadaşlar. Fatih Aegon Targaryen'ın tacı da aynı zamanda kılıcı kara ateşte onun cenazesinde kafasına takılıyor ve cenazesi yakıldığında o taç da o kılıç da elinde ve kafasında oluyor. O yüzden de bu iki nesnenin rengi böyle kömür karasına dönüyor fakat dayanıklılıklarından ve güzelliklerinden hiçbir şey kaybetmiyorlar. Ve bu destansı tacı da bir yere koyuyorlar çünkü tekrar söylüyorum, Jaehaerys ve Viserys Targaryen'ın tacı çalındığı için hem Viserys Targaryen'ın cenaze töreninde bu taç kullanılacak hem de Aegon Targaryen taçlanırken bu taç kullanılacak. Bu bölümün de sonuyla ejderhaların dansı artık resmi olarak başlamış olacak. Çok büyük olaylar bizi bekliyor. Çok büyük savaşlar bizi bekliyor. Çok destansı, çok epik olaylar yine aynı şekilde bizi bekliyor. Bütün bu olaylara sizlerle beraber şahit olmak, sizlerle beraber izlemek, sizlerle beraber yorumlamak gerçekten çok eğlenceli ve keyifli. Bu bölümle alakalı düşünceleriniz nedir? Beklentileriniz nedir? Fragmanla alakalı yorumlarınız nedir? Onları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.